Trafiğe üç yönlü çözümümüz var. sekiz yerde Akyarlar merkezli olmak üzere bazı muhitlerimizde sekiz taneye yakın katlı otopark içinde de daimi kapalı pazar yeri projemiz var. Bundaki amacımız şu. Buradaki trafik yükünü çevrede tutmak yazın. Hep restorana gitmeye çalışanları kendi muhitlerinde, güneşlendikleri, denize girdikleri yerde otoparklarını sağlayıp orada da üst segment restoranları belediye olarak hem gelir elde edeceğiz, hem bunları işleteceğiz, insanları orada tutacağız. Üçüncü olarak Bodrum Otoparkı'nın yerine, e, boşaltılan yere altı kapalı çarşı olacak şekilde dört katlı bir otopark çizdik. Bu da oradaki halkı daha yaşanabilir, esnafımız da orada kira seviyesini ayarlayabilecek olacak. Yeşil dalgayı bizler tarih yaptık. İki tane yazılım ve bir yapay zekayla buradan Seydikemer'e, Büyükşehir'e gideceğimiz takdirde bunu planlıyoruz. İl Trafik Komisyonu'nda kabul ettirdiğimiz takdirde yeşil dalga sistemini kaldırıyoruz. Sürekli yeşil ışık yanacak ana caddede. kırk saniye eğer ara arterden araba geldiyse bizim yapay zekamızı gördüğü takdirde otomatik kırmızıyı yakacak, sistemi alacak, tekrar ana arterde yeşil yanacak. Buradan bir hastaneye gidecek olun, Muğla'ya bir gidecek olun, ışık beklemekten ne beklediğinizi unutuyorsunuz. Yani bu trafik terörünü önleyeceğiz. Üçüncü trafikteki çözümümüz de hemen burada ilerideki Muski binasının önüyle T E B'in arasında buranın da dahil olduğu e, şehir içi yol güzergahıdır burası. Karşıda da aynısı vardır. İmar izni verildiğinde buralara yol izni olarak ayrılmış alanlardır. Ama birileri bir şekilde bu yolu bilerek yapmıyor. Ana cadde D üç yüz karayoludur. Turgut Reis'te başlar, Malatya Arguvan'da biter bu yol. Bu yola bu trafiği çektirdikleri için şehrin yolunu A V M'ye de giden, hastaneye de giden, Tesco'ya da giden, Koyuncuoğlu'na da giden bu yolu kullandığı için bu yolun yükü bitmiyor. Halbuki şehir içi yolunu buradan geçirdiğimiz zaman ilk iki hafta veya üç hafta içinde karşıdan da asfaltlaması yapıldığı zaman bu sistem içindeki döngü kendi içinde kangreni pansuman etmiş olacak. Acil eylem planlarımızın başında bu geliyor.
Neyse onu söyle. Doğruya doğru. Eğmedik bükmedik. Doğruya doğru. Asla diz çökmedik. Doğruya doğru. Görüyor bu millet. Doğruya doğru. Milletiyle devlet. Doğruya doğru. Kulak ver Türkiye. Doğruya doğru. Mesele Türkiye. Doğruya doğru.